Katil İsrail'in ablukası altında olan Gazze'de eşi benzeri görülmemiş bir felaket gözlerimizin önünde yaşanıyor. İsrail ordusu Gazze şeridinin çeşitli yerlerinden göç etmek zorunda kalan Filistinlilerin sığındığı Refah kentinin yanı sıra Han Yunus ve kuzeydeki Gazze kentlerine yönelik saldırılarını sürdürüyor. İsrail savaş uçaklarının Han Yunus kentine düzenlediği saldırıda bir bina yerle bir edildi. Kentin batı kesimlerinde de birçok nokta İsrail saldırılarının hedefi oldu. Saldırılarda çok sayıda ölü ve yaralının olduğu kaydedildi. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 12 bini çocuk, 8.190'ı kadın olmak üzere 27.238 Filistinli öldürüldü, 66.452 kişi yaralandı. Enkaz altında halen binlerce ölü olduğu bildirilirken halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip ediliyor. İnsanlar her geçen saat daha çaresiz kalırken Gazze dünyanın gözü önünde ölüyor.